Iris Cibre var. Finansal danışman Iris Cibre. Hoş geldiniz Iris Hanım. Şimdi siz yayına ilk geldiğinizde böyle büyük bir temaşa, büyük bir nümayiş, büyük bir miting vardı ekran başında.
Evet, evet,
Bu hala devam ediyor ama siz dediniz ki küçük bir azalma var. Şimdi ben bunu buradan şikayet ediyorum izleyicilere.
evet. Edelim.
Iris Hanım çok memnun değil durumdan.
Evet.
Eğer Iris Hanım'la devam etmek istiyorsanız lütfen ben son tweetimi attım.
Nümayiş istiyoruz.
O son tweetim üzerinden şimdi bir miting istiyorum, bir nümayiş istiyorum. Yaparsanız yaparsınız, yapmazsanız siz bilirsiniz. Iris Hanım bir daha gelmeyebilir, değil mi? O kadar net yani biz, evet yani biz pazarlıklarımızı buna göre yapıyoruz.
Aynen öyle.
Son tweetimi lütfen, bu arada sosyal medya adresimi arkadaşlarımız versinler. Son tweet'e baksınlar, oradan son tweet'i like ve retweet etmelerini rica ediyoruz. Ona ilişkin görüşlerinizi de yazmanızı rica ediyoruz. Çünkü Iris Cibre öyle kolay bulunabilecek analistlerden biri değil, söyleyeyim size.
Sağ olun.
Yani her yerde bulunabilecek analistlerden biri değil. O sebeple kendisini biraz yüreklendirmeniz gerektiğini düşünüyorum. Evet, iyi konuştum mu?
Teşekkür ederim.
Evet.
Harikasınız.
Harika, tamam. O zaman kapatabiliriz programı. Tamam, kapatıyoruz programı. Başlayalım. Nasıl başladık haftaya? Bize bir haftanın özetini yapmanızı rica ediyorum.
Evet, şimdi bugün zaten ikinci gün.
Tabii, evet.
Ama ayın 19'undan beri piyasada ciddi bir rally söz konusuydu. Dolar TL tarafı ayrı olmakla beraber borsa tarafında ciddi bir rally söz konusuydu. Dün de buna devam etti.
Evet.
Tabii global piyasaların etkisi bu konuda çok kuvvetli. Her ne kadar Amerika tarafında büyüme rakamı %2 beklentilerin altında gelmiş olsa da bilançolar bu büyüme rakamını sanki yanıltır gibi bilançolar geldi Amerika tarafında. Apple ve Amazon haricinde.
Evet.
Dolayısıyla piyasalar çok büyük bir coşkuyla karşılayınca bizim tarafa da yansıdı bu. Bizim tarafta güzel olan tarafı da şu, çok uzun zamandır ilk defa ralliye bankacılık sektörü öncülük etti.
Katıldı. Evet.
Şöyle, yani 19 Ekim'den bu yana %9 yükseldi endeks. Sanayi endeksi %8,5 civarında yükseldi. Fakat bankacılık endeksi %14,6 yükseldi. Yani ciddi bir öncülük yaptı. Ben bunun birkaç nedeni olduğunu düşünüyorum. Birinci neden şu, faiz indirimleriyle birlikte özel bankacılıkta, kamu değil ama özel bankacılıkta bir kar beklentisinin artacağı yönünde bir beklenti dolayısıyla.
Evet.
İkincisi bilançoların özel bankacılıkta yine çok iyi ve kuvvetli gelmiş olması. Üçüncüsü de uzun zamandır TL bazında dahi bankacılıkta zarar etmişti yatırımcı. Çünkü piyasa değerleri çok düşük bankaların.
Evet.
Dolar bazında daha da düşük kaldı. Dolayısıyla Bankaya bir talep geldi. Fakat bu yükselişi de yabancı yatırımcı bir çıkış fırsatı olarak görmüş gibi görünüyor. Çünkü sizinle son konuştuğumuzda %45 civarlarındaydı yabancı payı takasta borsada. Şu anda %41 seviyesine düşmüş durumda. Bu da demek ki hani borsadan hala çıkış yabancı tarafında devam ediyor.
Devam ediyor maalesef. Nasıl duracak sizce? Duracak mı ya da yabancı çıkışı?
Yabancı çıkışı mı?
Evet. Bu arada sosyal medya adresini rica ediyorum. Şu anda İris Hanım nümayiş başladı.
Öyle mi?
Tabii. Bunu söyledikten sonra sadece 25 like geldi.
Harika.
Yani şu kısacık 2,5 dakika içinde. Evet.
Güzel, harika, sevindim.
Tamam. Demek ki adrese ulaşıyor.
Teşekkür ederiz.
Peki. Güzel.
Teşekkür ederiz.
Ama devamını bekliyoruz değil mi? Bu yetmez ama evet değil yani.
Bekliyoruz.
Bu yetmez. Evet, peki.
Yetmez. Evet, yok. <laughs>
Evet yok.
Yabancı çıkışı devam eder mi? Yani şimdi size şöyle söyleyeyim. Bakın 2018'den beri elimde bir tablo var. Hisse senedi tarafında yabancı çıkışı 2018'den beri toplamda 15 milyar doları bulmuş.
Evet.
DİBS'lerde yani iç borçlanma senetlerinde toplamda 15 milyar doları bulmuş.
Devlet iç borçlanması senedi.
Swap'larda ise çıkış 45 milyar doları bulmuş.
Of.
Şimdi tabii rakamlar dip seviyelerde. Daha fazla çıkış yaşanır mı? Tabii ki yaşanabilir ama gerçekten dip seviyelerde. Yani swap tarafında yabancı toplamda 7.1 milyar dolarlık bir swap yapıyor durumda. 7.7 milyarlık dipsi kalmış elinde. Hisse senetleri tarafında da 21 milyar dolarlık bir hisse senedi sahibi. Dolayısıyla evet, çıkış devam edebilir mi? Edebilir ama artık tabii rakamlar yavaşlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi çok dip seviyelerde bu çıkış sonucu.
Evet. Kamu bankalarının durumunu bir ayrıştırarak konuşabilir miyiz? Yani mesela bankalar öncülük etti bu ralliye. Kamu bankaları aynı hızda ayak uydurabildi mi bu endeksteki yükselişe, yoksa onlar biraz geride kaldı mı size göre?
Bana göre aynı hızda ayak uydurabildi. Bir miktar aşağıda kalmakla birlikte, yani öncülüğü daha çok Garanti ve Akbank yapmakla beraber.
Akbank yaptı.
Bunun da nedeni tabii kamu bankalarının 2021 yılının sonunda karlılıklarının daha da azalacağı beklentisi dolayısıyla.
Tabii.
Çünkü bu faiz indirimiyle beraber her ne kadar bankaların karlarının artması gerekiyorsa da kamu bankalarının elindeki yüksek faizli mevduat stoku ve düşük faizli kredi stoku fazla olduğundan dolayı karlılıklarının düşmesini bekliyoruz.
Bir izleyicimiz diyor ki dolar bazlı dipler, bir dakika bulacağım tekrar. Dolar bazlı dipler acaba daha aşağı doğru gelir mi diyor. Şeyi bulamadım, tweet'i bulamadım ama yani gözüme çarpan şekliyle söylüyorum size.
Yani benim hep söylediğim bir şey vardır. Borsada dibin dibi vardır.
Buldum, tamam. Dolar bazlı dipler dolar bazlı zirvelere dönüşür mü? Tamam, doğru anlamışız.
Hı hı. Dolar bazlı zirvelere.
Evet, dipler zirveye dönüşür mü?
Hem dibin dibi vardır hem de zirveye de dönüşebilir de tabii ki zirvenin de zirvesi vardır.
Zirvenin zirvesi var. Tabii.
Şu an bu durum için müsait mi? Bence şu an değil. Çünkü şimdi endeks bazında teknik analiz olarak bakacak olursak 1585'te çok kuvvetli bir direnç var.
Evet.
Bu kuvvetli direnci kırması için elimizde bir hikaye olması gerekiyor.
Tabii.
Yani şu anda elimizde aslında bu rally'nin gerçekleşmesinde gerçek bir hikayemiz yok. Yani ekonomik olarak ve makro olarak gerçek bir hikayemiz yok elimizde. Hani işte faiz indirimlerinin devam etmesini bekliyoruz Sayın Başkan'ın açıklamaları dolayısıyla. Kur yükselişi artıyor, dolayısıyla bu şirket maliyetlerini yükseltiyor vesaire. Dolayısıyla elimizde bir done yok fakat ne done yaratır bize biliyor musunuz? Bence seçimler.
Evet, bir tek o.
Evet. Yani seçimlerin olacağına dair bir haber çıktığı takdirde ilk başta, ilk etapta negatif bir etki yapacak olsa bile orta vadede bile çok uzun, hani bir sene içinde ciddi bir rally görebileceğimizi düşünüyorum ben.
Evet. Şimdi nümayiş devam ediyor bu arada ekranda. Geliyorlar. Bir izleyicimiz Fuat Uğurlar diyor ki ben diyor bunun şaka olduğunu biliyorum ama diyor yine de diyor lütfen diyor Iris Hanım devam etsin diyor. Tabii şaka yapıyoruz elbette.
Sağ olun. Utandım.
Yani günübirlik değişebilir bunlar. Yani bir gün daha fazla sayıda kişi ekran başında olabilir, bir gün daha az olabilir ama sonuçta sizin bir izleyiciniz var. Yani sizi merakla bekleyen insanlar var.
Sağ olsunlar.
Geçtiğimiz günlerde domatesle ilgili bir tweet attım ben. İsrail'den yazan bir vatandaşımız, Türk vatandaşı. İsrail'de Türk domatesinin 2 lira 30 kuruştan satıldığını söyledi. Bunun sizinle ilgisi yok yani öyle dikkat dinliyorsunuz. Konuyu size getirmeyeceğim. Konuyu kendime getireceğim. 2 lira 30 kuruş, bu 0.80 şekel demektir. Yani şekel yaklaşık 3 çarpı 3, TL çarpı 3 olarak geliyor. Yayına kadar bu tweet yaklaşık 150 bin falan civarındaydı. Yayında dedim ki böyle bir domates tweet'i attım. Sadece 20 dakikada 25 bin şey geldi, görüntülenme geldi. Demek ki yani hani böyle bir şeye ilgi çektiğiniz zaman merak ediyor. Çünkü öbür türlü Herkesin oturup da vay Ali Çağatay ne yazmış falan diye merak ettiğini zannetmiyorum.
Doğru.
Böyle bir dünya yok. Yani herkesin derdi var.
Doğru.
Sabahleyin işe gidip akşam eve geri dönmek, geri dönerken evine bir şey götürmek, çocuklarına mutlu bir aile tablosu sunabilmek falan pek çok ailesi var.
Hele son dönemde.
Tabii herkes kendi yaşadığı yere göre bakıyor. Yani hayatın odağında, merkezinde, arzın merkezinde kendini görüyor. Böyle bir dünya yok.
Evet.
Herkesin dünyası kendine göre merkezidir ve herkesin dünyasının çok büyük, kocaman olduğunu düşünmemiz lazım. Ona göre hareket etmemiz lazım. O yüzden herkesi seviyoruz biz yani. Bu net. Bir defa onu bir belirlemiş olalım.
Kesinlikle.
Şimdi sizinle ilgili bugün Merkez Bankası eski başkanı biliyorsunuz Naci Ağbal yeniden göreve geldi gibi bir haber yayıldı. Oysa Hazine ve Maliye Bakanlığı müşaviri oldu.
Hı hı.
Bu haber düşer düşmez, kuru da gösterecek arkadaşlarımız kurun bugünkü seyrini, 9.46'ya kadar geldi. Bu şöyle yorumlandı. Ha, Naci Ağbal yeniden etkin göreve geldi. Oysa biraz böyle bürokrasiyi tanıyan ya da bürokrasi konusunda temrin sahibi olan insanlar bunu bilirler ki müşavirlik kızak bir kadrodur. Yani hiç işe yaramadığını ya da çalışmak istemediğiniz kişiyi alırsınız, müşavir yaparsınız. Çünkü müktesep hakları korunması gerekiyor. Yani alıp başka bir yere atamazsınız ve o göreviyle eşdeğer bir görev vermek zorundasınız. Naci Ağbal'ın getirildiği görev de şu andaki, yani geçmişte yaptığı göreve göre tenzili rütbe.
Tenzili rütbe.
Evet, normalde Naci Ağbal'ın Merkez Bankası bünyesinde bir kadroda olması lazımdı. Orada da müktesep haklarını kullanabilmesi imkan dahilindeydi. Maalesef Hazine ve Maliye Bakanlığı da müşavir, dolayısıyla sayısız müşavirlerden biridir şu anda, bilmiyorum kaç olduğunu.
Hı hı hı.
Bu mesela piyasa bu haberi neden böyle okudu? Örneğin yani piyasada bu haber böyle yayıldığı için mesela burada medyanın kabahati mi var? Yani medya mı böyle yaydı yoksa insanlar böyle algıladığı için mi oldu?
Şimdi son dönemde biliyorsunuz Lütfi Elvan'ın istifa etti, işte kabul edilmedi falan gibi bir takım dedikodular vardı.
Evet, evet, konuşuluyor. Evet.
Dolayısıyla hani bir an için acaba işte Lütfi Elvan yerine getirilmek için Hazine Bakanlığı'na mı alındı gibi bir o algı oluştu.
Ha, bu böyle mi algılandı?
Tabii hemen onu <clears throat>
Yani Lütfi Elvan gidiyor, Naci Ağbal geliyor gibi algılandı.
gibi algılandı. Tabii hani bizler gibi olayı sıcağı sıcağına takip edenler, estağfurullah, hani sıcağı sıcağına takip edenler hemen yazdık hani bu tenzili rütbedir diye.
Piyasa kurdu diyorsun. Diyorsun öyle, evet. Tabii.
Sayın eski Merkez Bankası Başkanı Durmuş Yılmaz'ın çok önemli bir yorumu var. Acaba ceza mı verildi dedi Naci Ağbal'a. Çünkü biliyorsunuz Merkez Bankası Başkanı olarak 2 sene boyunca, yani görevden alındıktan 2 sene boyunca aynı sosyal haklara
Müsavi haklara sahip olmanız lazım.
sahip olması gerekiyordu. Şimdiye kadar da öyleydi.
Doğru.
Fakat bu tenzili rütbeyle Yani müşavirlik görevine alınmasıyla o haklarından direkt mahrum olmuş oldu ve müşavirlik maaşıyla devam edecek. Dolayısıyla bunu bir ceza olarak da görenler var. Bir yandan da Lütfi Elvan'a bir mesaj, hani bak biz böyle bir şey düşünmüyoruz gibi bir mesaj da olabilir tabii.
Evet. Peki, Vefa Semiz. Ekranda nümayiş yarattık ya, şu anda miting var. O yüzden soruları yanıtlamak zorundayız. Diyor ki, Iris Hanım coinler konusunda ne düşünüyor? Yani kripto paralar konusunda.
Evet.
Nedir? Mesela siz olsanız, yani size hiç sıfırdan bir soru soruyorum. Herhangi bir şekilde daha önce konuşmadığımız için. <clears throat> Siz coin konusunda ne düşünüyorsunuz kripto paralar konusunda? İyi midir, kötü müdür, faydalı mıdır, zararlı mıdır? Alalım mı, almayalım mı, satalım mı, ne yapalım ya da işin içinden nasıl çıkalım diye soruyorlar.
Şimdi bu söylediğimden sonra nümayiş sona erebilir kriptocular tarafından.
Yok, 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 hayır. Aksine onun da müşterisi var. O ayrı bir nümayiş grubu gelebilir. Evet, merak etmeyin.
Tamam. Şimdi öncelikle şunu açıklayayım. Ben coinlerde işlem yaptım. Elimi taşın altına koydum. Özellikle hani konuşabilme yetisine sahip olmak için.
Güzel.
Ve şu anda birçok defalar söylediğim gibi bence Bitcoin eşittir elektrik, eksi elektrik maliyeti diyelim daha doğrusu.
Evet. Tabii.
Yani bana sorarsanız değeri sıfır. Coinler ise önümüzdeki orta vadede çok büyük bir kısmının yok olacağını düşünüyorum.
Yok olur.
NFT'leri falan zaten hiç
Onları katmıyorum diyorsun.
konuşmuyorum bile.
Onlar çöp.
Tamamen yani bu Fed'in ve diğer merkez bankalarının QE ile yani varlık alım programlarıyla oluşturduğu bir varlık balonu.
Genişleme.
Bu varlık balonlarına kriptolar da eklendi. Yani borsalar nasıl zirve üzerine zirve gördü, işte altın belli bir oranda zirveye ulaştı. Kriptolar da aynı şekilde bu varlık balonundan faydalanan bir kesim olarak oluştu. Bir de tabii yeni nesil teknoloji gelişimiyle birlikte bu kısma da daha fazla ilgi duydu. Yani altında hisse senediydi, onlara biraz daha yavaş geldi. Kriptolar bir günde %20 çıkıyor, %8 iniyor filan falan. Dolayısıyla o dalgalanmalar daha çok hoşlarına gitti muhtemelen. Benim kızım da kripto işlemleri yapıyor. Çok güzel para kazanıyor.
Kaç yaşında?
17 yaşında.
17 yaşında. Evet.
Çok güzel para kazanıyor. Ama ben hep bunu söylüyorum. Yani şu anda bu
Mesela ne kadarlık bir portföy yönetiyor ve ne kadar kazanıyor? Yani bir zaman dilimi de söylerseniz hani bu ölçekleme bakımından.
şöyle söyleyeyim. Hani miktarını söylemeyeyim ama büyük bir miktar değil yani.
Küçük bir çocuk harçlığı gibi düşünelim.
Küçük, kendi harçlıklarını biriktirerek oluşturduğu bir portföy.
Evet.
Güzel, fena değil portföyü. 6 ayda %50 para kazandı.
%50.
Evet. Yani daha dikkatli gidiyor tabii.
Evet.
İşte %300 para kazananlar da var tabii ama %50 güzel, güzel para yani.
Fena para değil, evet.
Dolayısıyla hayatından memnun, çok hoşuna gidiyor ama benim sürekli onu uyardığım konu şu, bu enstrümanlar geçici. Evet, blockchain geleceğimizin teknolojisi. Blockchain hayatımızda olacak, finansal piyasalarda da olacak ama coinler, işte tokenlar filan bunlar tamamen şu an için insanların heyecanlandığı bir takım enstrümanlar ama ben bunlara varlıkta demiyorum tabii ki. İlerleyen dönemlerde de var olacaklarını düşünmüyorum.
Hepsi için mi söylüyorsunuz? Mesela hani böyle coinlerin coin'i, işte kriptoların kriptosu, büyük paralar var ya. İşte Elon Musk bir roket atıyor mesela, oradan böyle 60 bin dolar falan görüyor.
Bitcoin, Ethereum.
Hepsi için geçerli değil bu, değil mi?
Bence coinlerin hepsi için geçerli.
Söyledim. Hepsi için geçerli.
Yani hani Ethereum, Bitcoin filan onları ayırarak söylüyorum.
Evet.
Hani tokenlar için söylüyorum.
Tokenlar için
Ethereum da bir teknoloji sonuçta. Bitcoin olmaz, başka bir şey olur ama dijital paraların tabii ki hayatımızda olacağını düşünüyorum ama merkez bankaları kontrolünde. Yani bence öyle olacak.
olacak diyorsunuz.
Yani ben merkeziyetsiz paranın
Yaşamasının
yaşamasının uzun vadeli olacağını düşünmüyorum.
olmayacağını. Bravo. Ben de aynı kanaatteyim. Yani zaten kripto paralarla ilgili 3 tane şey var. Temel kuram var. Bir tanesi diyorlar ki eğer şirketler portföylerinde kripto paralara yer vermeye başlarlarsa makul seviyelerde minimum %10 mesela, bu bir. İki, şirketler ve kurumlar kendi aralarında kripto ile alışveriş yapmaya başlarlarsa bu iki. Üç, merkez bankaları bu paraların arkasında durursa o zaman kripto varlıklar bir yere doğru gider.
Doğru.
Bu üç koşul gerçekleşmediği takdirde, üçü aynı anda gerçekleşmediği takdirde canım iki ayağı oldu, üçüncü ayağı da gelir diye düşünürseniz hayır, öyle değil. Örneğin iki ayağı şu anda gerçekleşmiş durumda. Pek çok kuruluş portföyünde gösteriyor. Şirketler birbiriyle kripto ile alışveriş yapıyor ama daha merkez bankalarının nezdinde tanınmış credible para birimleri haline gelmemiş durumdalar. Belki bir ya da iki güçlü merkez bankası evet biz kriptoyu sahipleniyoruz derse o zaman zannediyorum bu dediğimiz üçleme olmuş olur diye düşünüyorum.
Yani sahiplenecekleri dediğim gibi dijital paralar olabilir ama hani Merkez Bankası dijital paralar olacaktır ama yani mesela bir rezerv varlık olarak Bitcoin'i görmemiz mümkün mü sizce?
Evet.
Hani bir gün içinde %8 dalgalanabilen, %10 dalgalanabilen bir varlık. Ha, yarın öbür gün hani volatilitesi düşer, daha stabil bir para birimi haline gelirse o zaman tekrar konuşmak lazım. Ama şu andaki konjonktürde ben böyle bir durum görmüyorum.
Peki Metaverse konusunda görüşünüzü soruyorlar. Biliyor musunuz, bilmiyorsanız konuşmayalım.
Facebook'u diyorsunuz. Yani çok derinlemesine bir bilgim yok ama hani bende bir tane gözlük var. Hani arada sırada işte oyun oynamak için falan falan kullanıyorum.
Kullanıyorsunuz.
Evet, yani hani geleceğe yatırım yapan bir şirket olduğu kesin Facebook'un. Bu konuda da şirketin biçimini değiştirerek aslında geleceğe yatırım yapıyor. Öncü davrandığını düşünüyorum.
Evet, peki. 5 dakika vaktimiz var. Onu da hem Merkez Bankası'na ayıralım. Amerikan Merkez Bankası'na ne bekliyorsunuz? Bir, iki, eğer enflasyon verisiyle ilgili bir şeyler anlatmak isterseniz onu da dinleyebilirim.
Hı hı.
5 dakika ben bitti dediğim anda zaten bitmiş oluyor.
Bitmiş olacak.
Evet.
Peki şimdi önce enflasyon tarafından başlayayım isterseniz. Yarın çünkü önce enflasyon datası gelecek, ardından FOMC gelecek. Enflasyon datasında öncelikle dün biliyorsunuz İTO'nun, İstanbul Ticaret Odası'nın İstanbul enflasyonu açıklandı.
20.6, evet.
Aylık bazda da %3.29 geldi. İTO'nun bu endeksi TÜİK'in endeksiyle neredeyse birebir korele hareket ediyor. Dolayısıyla yarın da TÜİK'ten 2'nin üzerinde aylık bazda, yıllık bazda da %20'nin üzerinde bir enflasyon rakamı bekliyorum. Biliyorsunuz Merkez Bankası da sene sonu faiz tahminini 400 baz puan arttırdı, %18.4'e çıkarttı. Her ne kadar bu PPK metinleriyle çok uyumlu bir hareket olmasa da, yani metinleriyle uyumlu da politika adımlarıyla uyumlu değil.
Örtüşmesi de
Yani siz enflasyonun beklentisini yükseltiyorsunuz. Global bazda enflasyon beklediğinizi söylüyorsunuz. Yükselen emtia fiyatları, enerji fiyatlarından bahsediyorsunuz. Sonra faiz indiriyorsunuz. Biraz tezat oluşturuyor tabii. Yeni hedeflememizde cari denge biliyorsunuz. Cari dengeyi hedeflediğimiz sürece de maalesef enflasyondaki yükselişin devam edeceğini düşünüyorum ben. Çünkü orada birkaç tane temel sorun var. Bir tanesi, birincisi şu ana kadar herhangi bir merkez bankasının cari dengeyi hedeflediğini hiç görmedik.
görmedik, evet.
Dolayısıyla elimizde herhangi bir ampirik test yok. Yani diyemeyiz ki bunun sonuçları şöyle olabilir veya böyle olabilir ama negatif yönde birçok sonucunu tahmin etmek mümkün. Kur artışıyla ki ithalata bağımlı bir ülke olarak kur artışıyla enflasyonu körüklediğimiz ortada. Bunun yanında biliyorsunuz 8 senedir %5 enflasyon hedefine sahip bir merkez bankamız var ve sapmalar çok yüksek. Dolayısıyla perakendeci ve üretici fiyat ayarlamalarını güvenemediği için açıklamalara ve beklentilere ve hedeflere kendi hissiyatına göre ayarlamak zorunda kalıyor. Hem kur tahmini açısından hem enflasyon tahminleri açısından. Dolayısıyla kendisi ne hissediyorsa riskini de ona göre organize ettiğinden bu da kuru, bu da enflasyonu tetikleyen ayrı bir unsur oluşturmuş oluyor. Ayrıca cari açık kapansa bile Bunun ne kadar kalıcı olacağı da önemli. Çünkü biz üretim modelimizde bir değişiklik mi yaptık son 20 senedir? Ya da son birkaç senedir bir anda cari dengeyi hedefliyoruz.
Bilmediğimiz.
Yani çünkü şu anda 2018 seviyelerine geldi bizim kapasite kullanım oranımız %78 civarlarında. Bu ne demek oluyor? İhracatımız volüm olarak arttığına göre, değer olarak yeterince değil ama volüm olarak arttığına göre bu ne demek oluyor? Demek ki iç piyasadan kısıp ihracata yöneliyor üretici.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bu iç piyasadaki fiyatları da zaten negatif.
İşte biraz önceki domates örneği bu. İçeriye 10 liradan veriyorsunuz domatesi, dışarıya 2,5 liradan satabiliyorsun.
Aynen öyle. Çünkü içeriye yeterince malınız yok. Bir de şöyle, yani tarım politikalarında da bu aynı şey geçerli. Bakın gübre son bir senede %230 artmış fiyatları. Yani tarımla uğraşan çiftçi bununla nasıl başa çıkabilir? Bunun gıda fiyatlarını etkilememesi mümkün mü? Tarihimizde ilk defa net buğday ithalatçısı olduk biz bu sene.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bütün bunlar aslında hani cari dengeyi hedefleme falan, bunların hepsinin ben tamamen siyasi birer kılıf olduğunu düşünüyorum faiz indirimi amacıyla. Çünkü faiz indirmenin neticesinde işte inşaatı, amiral gemimiz olan inşaatı destekleme amacı olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla hani cari denge, işte çekirdek enflasyon, manşet enflasyon falan derken bunların hepsinin birer kılıf olduğunu düşünüyorum.
Peki Amerikan Merkez Bankası'na gelirsek?
FOMC tarafında da şimdi piyasada genel kanı şu. Yarın varlık alımlarını yavaşlatmaya başlayacağını açıklayacağını ve bu yavaşlatmanın takribi 15 milyar dolarla başlayacağını bekliyor piyasalar.
Evet.
Bu beklenti doğrultusunda ilk başta gerçekleşirse eğer bu beklenti doğrultusunda ilk etapta hani belki piyasalara negatif yansıtsa da kalıcı olacağını düşünmüyorum. Fakat iki alternatif daha var. Bir tanesi Şahin konuşması.
Evet.
Nedir bu Şahin konuşma? İşte diyebilir ki ben varlık alımlarını 30 milyar dolardan başlatacağım yavaşlatmaya. Ya da diyebilir ki 2023'te faiz arttırmayı düşünüyordum ama ben 2022'de azaltmaya başlayacağım. Çünkü enflasyonun kalıcı olmasından korkmaya başladım diyebilir.
Evet.
İkinci alternatif de güvercin açıklamalar. Güvercin açıklamalarda ne olabilir? İşte ben varlık alımlarını yavaşlatmaya işte aralığa bırakacağım, ocağa bırakacağım falan gibi bir şey olabilir. Dolayısıyla bu iki tezat açıklama piyasaları tam tersi yönde etkileyecektir doğal olarak. Fakat şurada şöyle önemli bir durum var. Şimdi Amerikan tahvillerinde getiri eğrisi düzleşmeye başladı.
Evet.
Yani nasıl oluyor bu? 2 yıl kısa vadeli tahvillere satış geliyor, uzun vadeli tahvillere de alım geliyor.
Alım geliyor.
Dolayısıyla bu getiri eğrisindeki düzleşme belli zamanlarda ortaya çıkan durumlar. İki alternatifi var. Birinci alternatif, yani neden olarak iki alternatif var. Birinci alternatif Fed'in politika hatası yapma ihtimali beklentisi.
Evet.
Nedir Fed'in politika hatası yapması? Zamanında faiz arttıramaması, zamanında varlık alımlarını durduramaması gibi ihtimaller.
Gibi.
Piyasa bu yönde işlem yapıyor olabilir. İkinci ihtimal de Fed'in beklenenden erken faiz arttırma ihtimali. Her ne kadar ikisi farklı neden olsa da aslında çıkacağı sonuç aynı. Borsalar düşer, dolar endeksi yükselir, altın düşer şeklinde gerçekleşir. Dolayısıyla yarınki FOMC toplantısından çıkacak sonuç çok önemli. Fed'in enflasyonda işte kalıcılık beklemiyorum, işte geçici olduğunu düşünüyorum tarzındaki açıklamalarını da piyasa güvercin algılayabilir artık.
Güzel. Peki. Nümayiş devam ediyor ekran başında.
Harika.
Evet, yani siz o konuşmayı yaptıktan sonra tweet like sayısı %50 arttı. Retweet sayısı da yaklaşık %70 arttı. Dolayısıyla iyi bir şeyle, performansla bitiriyoruz.
Harika. Harika.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok kısa bir ara.